Beni tanıyan insanlar bile gelip sordular Undertale incelemesi için para aldın mı diye. Ben bu videoyu tadımlık inceleme yapmayayım. Bu yapacağınız oyuna sokayım üç olsun dedim. Bu kadar kalitesiz, bu kadar sorunlu ve bu kadar bitmemiş oyunlar yapıp da bu kadar şakşaklanan başka bir stüdyo yok. Bu sene yapacağınız oyuna üç gelir mi? Abi o çıkacak oyunla alakalı o. Yani oyunun çok berbat olması lazım ki ya da beni çok bir konuda çok sinirlendirmiş olması lazım ki öyle bir video yapayım ben. Hani o tarz bir oyun ne var? Bu sene bir tek Days Gone vardı. Days Gone'ı da bitirecek kadar katlanamadığım için yapmadım. Sana şirketlerden oyun gömmesi için para alınıyor diye yanında şu. Ne? Şirketlerden oyun gömmem için para mı alıyormuşum? Allah'ım keşke. Dünya üzerinde daha güzel bir meslek olamazdı. Dünya üzerinde daha güzel bir meslek olamazdı. Gerçekten daha güzel. Ya biri bana para verecek oyun gömmem için. Ah yani. <laughs> Mükemmel olurdu var ya. Mükemmel olurdu. Keşke. Keşke. Nerede? Nerede? Gömdüğüm için adam kaybediyorum daha çok. Gömdüğüm için şey o yani kaybediyorum. Hani şirket kaybediyorum. Adamlar bana oyun göndermek istemiyorlar gömdüğüm için. Mesela şu son Call of Duty incelemesinden sonra bakalım Activision bana bir daha oyun yollayacak mı? Bakalım bir daha bana oyun yollayacak mı yani? Hani adamlar bir şeyi dedim ya. Activision Blizzard Çin'in sikini emsin varsa yoksa dedim. Bakalım ne olacak. Övmeyi anlarım da gömmek için niye para versin? İşte düşün, bir tane şirket var. Bir oyun şirketi var. Spesifik olarak bir tanesi. Activision'dan, Ubisoft'tan, E A'den falan nefret ediyor. O yüzden de bana para veriyor göm diye. Ama bunu ben iki bin on ikide videolarım yüz falan izlenirken geliyorlar, beni buluyorlar ve ben iki bin on ikiden beri o yüzden oyun gömüyorum. Düşün. Teori bu. Komplo teorisi. Oyun gömmem için. Teori bu yönde yani. <laughs> Otomatik Portal Bakalı henüz izleyemedim, hayır. Yok canım, iki bin on altıda falan gelmişlerdir, bu adam iyi gömüyor. Tamam, kim geldi hadi bakalım. Kim sizce bana para verir? Hadi. Kim sizce Dost Kayaoğlu'na para verir şeyle alakalı? Hani oyun gömmem için mesela hangi oyunları? Yani hangi oyunlarda kendimi çok zorladım, gömmek için çok zorladığımı hissediyorsunuz? Onu bir söyleyin. Çok harbiden merakla soruyorum. Dalga geçmek için değil. Oğlum Ubisoft'u gömüyorum. Ubisoft bana para vermez. Benim Ubisoft'la aram çok iyi bu arada. Ubisoft'la aram çok çok iyi. Ama hangi oyun şirketi bana şey para verir? Başka şirketleri gömmem için. Bethesda. Hmm. Bethesda. Bethesda ile alakalı bir video yapıyordum ben bu arada. Size metninden birkaç şey okuyayım mı? Size metninden birkaç şey okumak istiyorum. Ben e, Ağustos ayında bir boşluğum vardı. Ağustos ayında hani böyle bu kısa kısa tadımlık incelemeler falan yapıyorum. Çünkü çıkan oyunlardan hiçbiri şey istediğim şeyde değil. İstediğim kalitede değil. Hep böyle hani uzun oyunlar değiller. O yüzden dedim ki kısa kısa şeyler yapayım. Ee, videolar yapayım falan filan dedim. O ara işte önce bir şey için başladım. Wolfenstein Youngblood'a dedim ki bir şey yapayım. Ee, Wolfenstein hani bir gene tadımlık bir inceleme yazayım dedim. Yazmaya başladım. Yazmaya başladıktan sonra fark ettim ki öyle bir gömüyorum ki dedim ki ben bu oyunu şey yapmayayım. Ben bu videoyu tadımlık inceleme yapmayayım. Bu yapacağınız oyuna sokayım üç olsun dedim. Oradan başladım, bak şöyle giriyorum konuya. iki bin on bir yılında Skyrim'i çıkardıkları günden beri Bethesda'nın dünya üzerindeki en çok abartılan oyun şirketi olduğunu düşünmüşümdür hep. Bu denli büyüklükte bir firmanın çıkardıkları işlere baktığımda inanamıyor. Hatta ben onları yerine utanıyorum. Bu kadar kalitesiz, bu kadar sorunlu ve bu kadar bitmemiş oyunlar yapıp da bu kadar şakşaklanan başka bir stüdyo yok. Neymiş efendim, oyunları modlarla çok güzel oluyorlarmış. Bu bir savunma mı yani şimdi? Kullanıcılarının kendi yaptığı modların başarısını niye stüdyoya yorayım oğlum ben? Böyle saçmalık mı var? O hayranların başarısı. Stüdyonun çıkardığı core oyun çöp bildiğin. Mekanikler boktan, görsellik çamur, teknik özellikleri meme sebebi. Ağzına kadar hata dolu ki bu hataları çoğu zaman kendileri değil hayranlar yine modlarla, yamalarla kapatıyorlar. Ve adamlar da bunun farkında olduklarından her oyunlarına daha da tembelleşiyorlar. Nasıl olsa satıyor çünkü. Gelişmeye ne gerek var? Bethesda fanboyları neymiş? Bethesda fanboyları üç maymunu oynayıp para basmaya dünden hazırlar. Neyse ki Fallout yetmiş altı artık o bahsettiğim fanboyların bile gözlerini yumamayacağı kadar rezaleti de mükemmel Bethesda'nın maskesi azıcık düştü. Ve evet biliyorum, biraz önce gömdüğüm oyunların içerikleri karakter yaratma ve geliştirme falan çok güzel. Böyle uzatma yani çok sağlam gömmüşüm. Yani hani gidiyordum. Çok güzel gidiyordum ama zaman kalmadı, bitiremedim. Ama amacım buydu. Ha, böyle bir videodan gidiyordum yani. Çok sağlam gömecektim yani. Çok sağlam gömecektim. <laughs> Olmadı yani, devam edemedim. Ama yani eğer olsaydı yapacağınız oyuna sokayım üç o olacaktı. Oradan gidiyordum yani. <laughs> Ay ay. Hiç incelemede övme için bir teklif geldi mi? Hayır, hiç gelmedi. Ya şöyle. Yaptığım e, reklamları biliyorsunuz. Mobil oyun reklamları falan filan var ya. Onlar da sürekli şey diyorlar. Hani oyunu övün demiyorlar da oyunu güzel gösterin. Bak övmek oluyor gerçi. Yani o insanları heyecanlandıracak şeyler söyleyin diyorlar. Ben de o reklamlarda size heyecanlandıracak şeyler söylüyorum. Ama bu mobil oyun reklamlarında. Bugüne kadar yaptığım hiçbir inceleme için bana abi oyunu över misin diye gelmediler. Reklamlı içeriklerimde yani reklam olduğu zaman bir oyunun reklamını yapıyorsam ki o reklamları hep mobil oyun reklamı oldu. Bugüne kadar hiçbir triple A oyun için reklam almadım. Aldığım tek hani o tarz bir reklam Cursed Spell'di ve Cursed Spell de harbiden güzeldi. Yani triple A değildi ama Cursed Spell gerçekten güzel bir oyundu. O ayrı bir konu ama bugüne kadar hiçbir oyun için şey almadım yani. Ee, reklam yani, yani bu şey övmem, övülmesi için hiç para almadım. Alayım överim. Söylerim size de. Ben bunun için para aldım, öveceğim bu oyunu diye söylerim size, merak etmeyin. Para versin överim yani, sıkıntı yok. beş bin anlaşırız. Horizon Zero'dan iki çıktığında beş bin lira alayım şeyden. Neydi lan, Guerrilla Games'dan. Överim ya, niye olmasın?
Kendine inceleme çeker misin? Ee, kendime inceleme ben çekemem. Yani başka birinin bana çekmesi lazım. Sana bence Sega para verir. Hmm. Ben bir Sega ile görüşeyim bu işi bakalım. Hangi oyunu gö- övmelerim isteyecek? Sonic iki bin altı mi? Öveyim, ne olacak? Sonic iki bin altıyı bile överim, ne var ya? Ee, bu arada az önce bir anda, bir anda ne? Bir anda normal günlük konuşmadan inceleme seslendirme konuşmasına geçişin çok ani oldu. Herhalde oğlum, yıllardır yapıyorum. yedi yıldır inceleme yapıyorum arkadaşlar, artık bir zahmet. Yani o kadar öğrenmiş olalım yani. <laughs> Ee, Yakuza, Persona, Total War. Persona Sega'nın değil lan. Persona e, Atlus Deep Silver mı dağıtıyor Persona'yı? Sega mı dağıtıyor Persona'yı? Nerede Sega dağıtıyor? Yani biz Avrupa'da Deep Silver dağıtıyor da. Persona onların değil. Total War zaten oynamıyorum. Yakuza olabilir. Yani Yakuza'yı zaten övmeye çalışıyorum yani. Atarlı inceleme ses olun. Atlus diyorum Dost Bey, düşünün. Persona beş Racing'i övün geçin, yerinizi alın. Olur. Abi Persona beşi övmem için benim paraya ihtiyacım yok ki. Persona beş başyapıt gibi oyun zaten yani. Murdered Soul Suspect övebilecek misin? Öyle bir överim ki. Sen bana beş bin lirayı ver. Öyle bir överim ki Murdered Soul Suspect'te. Çok ilginç bir konsept olduğundan. Stüdyonun ama işte insanların bu tarz böyle niş konseptleri anlayamadığından. O yüzden oyun çıktıktan iki üç hafta sonra stüdyonun kapatıldığından falan. Onca denemelere bilmem nelere rağmen falan. Ya uydururum ben bir şeyler, ne olacak ki? Övmek istedikten sonra bulursun abi bir yerden yani. Hani gerçek olmayan şeyler bile söyleyebilirsin. Ne var onda? Peki yirmi beş bin T L verseler Fallout yetmiş altı över misin? Oğlum ben Fallout yetmiş altıyı videonun kendisinde övdüm, fark ettiniz mi siz? Fallout yetmiş altının ne olduğunu anlamadım. Çünkü hani bir saat oynadım, bir saatte anlaşılmıyor oyun. Ha daha zannediyorum bir sürü şey açılacak, bir sürü farklı şey göreceğiz falan zannediyorum ben tabii oyunda. Başladım oynuyorum. E, Fallout dört gibi, tamam, mekanikler Fallout dördün aynısı ama online sadece. Millete direkt etkileşime geçebiliyorsun falan filan tabii. Oynadım, eğlendim, ilk bir saatte eğlendim falan tabii. Dedim ya ilginizi çekebilir, oynayın falan dedim. Kapattım videoyu. Arkadaş videoyu kapattıktan sonra iki saat falan daha oynadım. Dedim bu ne amına koyayım, bir bok yok lan bu oyunda. Bu ne? Bu ne ya diyorum böyle. Bu ne biçim bir oyun lan? Amaç ne bunda falan diye böyle. Çıldırdım var ya. beş bin için kariyerini mi satacaksın? İnsanlar güvenmez o saatten sonra. İnsanlar bana zaten güvenmiyor be. Baksana. Yıllardır hiç yani bu konuda görüşlerim konusunda hiç yalan söylemedim. İnsanlar gene güvenmiyorlar bana. Bu insanlar bana bir saatten sonra güvenmiş güvenmemiş ne fark eder? <laughs> İnsanlar yıllardır güvenmiyorlar. Yani Undertale için cidden benim para olduğuma, para aldığıma inanan çok ciddi bir kesim var. Yani Toby Fox, tamam mı? Kimse sik- yani Undertale sanki böyle şey bir oyun da çok popüler bir oyun değildi. Hani o zaman çıktığında da popülerdi sonuçta. Adam gelecek dünya üzerinde beni bulacak Türkiye'den, bana gelecek dandik böyle bir kanal. Doğru videoları hani milyona falan izlenmeyen bir adam. Gelecek bana verecek parayı, diyecek ki Dost Kayaoğlu sen benim oyunumu öv diye gelip bana para verecek. Ben de onu inceleme yapacağım. Oyun çıktıktan altı ay sonra bir de. Oyun çıktıktan altı ay sonra bir de. Yani.
Buna inananlar var yani. Buna cidden inananlar var. Buna mantığı, insanların mantığı bunu alıyor. Yani. Ha, bu adam bilmem kimlere kimlere reklam verebilecek kadar çok para kazanmış bir adam Undertale'den ama Türkiye'den gelip bana verecek yani. Hmm. Ya ya beni tanıyan insanlar bile gelip sordular bana ya Undertale için para aldın mı diye.
İyi.
Beni tanıyan insanlar bile gelip sordular Undertale incelemesi için para aldın mı diye. Dedim yuh be abi yani sen beni tanıyorsun kaç yıldır, yapma gözünü seveyim dedim ya. Sen beni tanıyorsun kaç yıldır. Ne tür oyunlar sevdiğimi de biliyorsun. Yani Undertale tarzı oyunlar e, daha önce oynadığımı gördün yani. Beni PlayStation bir dönemden tanıyorsun. Saga Frontier'ı gözünün önünde oynadım ben senin. Yapma yani. Ah. Dedim yuh be abi yani sen beni tanıyorsun kaç yıldır. Yapma gözünü seveyim dedim ya. Sen beni tanıyorsun kaç yıldır. Ne tür oyunlar sevdiğimi de biliyorsun. Yani Undertale tarzı oyunlar ee, daha önce oynadığımı gördün yani. Beni PlayStation bir dönemden tanıyorsun. Saga Frontier'ı gözünün önünde oynadım ben senin. Yapma yani. Ah.